Bayraktarıdır. Cumhuriyet Halk Partisi okuldur.
C H P Antalya İl Başkanı Nuri Cengiz, Millet İttifakı on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Pazar günü on yedi otuzda Antalya'da gerçekleştireceği miting hakkında basın açıklaması yaptı.
Bayraktarıdır. Cumhuriyet Halk Partisi okuldur. Bağımsızlığı, özgürlüğü öğretmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi yaşamdır. Her doğan güneşte yeniden umut olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi bir diriliştir, kurtuluştur, kuruluştur. Tek adam rejiminde bir kardelen gibi kışın ortasında da baharı temsil etmiştir.
İl Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıda Cengiz, Kılıçdaroğlu'nun mitinginde Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'la Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın da yer alacağını dile getirdi.
Önümüzdeki miting için e, duyuru yaptık. Sayın e, Cumhurbaşkanı adayımızın ve e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayımız e, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin e, Uysal ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayımız e, Mansur Yavaş'la birlikte e, mitingi onların da katılımıyla yapacağız. Antalya'ya, Türkiye'ye yönelik güzel şeyler duyacağız o gün hep birlikte.
Başkan Cengiz sandık güvenliği konusunda da açıklama yaptı.
Klasik her zaman olduğu gibi örgüt birimi işte e, sandık görevlileri ve okul sorumlusu noktasında e, şey yapıyor. Seçim ve hukuk işlerinden sorumlu birim bütün okullarda birer avukat görevlendirmesi yaparak o şekilde güçlendiriyor. Eğitim birimi, partinin eğitim birimi bu süreçteki atamaları e, yapılan e, sandık görevlilerinin, bilişim sorumlularının, işte bütün e, oradaki görevlerin eğitimini e, üstlendi parti okuluyla beraber. Sadece eğitim değil, aynı zamanda örgütlerin atamış olduğu sandık görevlilerini çapraz sorguda arattırarak, yani bu sandık görevlisinin e, göreve gelip gelmeyeceği, görüşünün alınarak kendi rızasıyla mı yazılıp yazılmadığını da kontrol ederek tabii e, sürekli örgütleri bu konuda şey yaptık.
Genel merkez kontrolü.
Geçmiş dönemlerde sandık görevi alıp sandığa gitmeyen üyelerimizin atamasını kabul etmeyen bir sistem kuruldu.
Ve ayrıca bir de bilişim sorumlusu atandı. Dördüncü kontrol noktası. O da şu. Tabii ki ıslak imzalar önemli. Bunların ilçelerde gelip sisteme girilmesi önemli. İşte adliyedeki e, gerçek Y S K'nın sistemine girişindeki kontrol önemli. Ama seçimi kazandık algısını birilerinin manipüle etmesini önlemek adına her okulda bir bilişim sorumlusu. Akıllı telefon kullanmasını bilen genç bir bilişim sorumlusu. Daha bizim oradaki sandık görevlilerimiz ıslak e, imzalı tutanakları alırken o sorumlu kendisine tanımlanan sandıklardaki şifreyle her sandıkta bütün partilerin oylarını sisteme girerek daha Y S K'ya torbalar ulaşmadan, bizim ıslak imzalı tutanaklar ilçelerimize gelmeden merkezi bir e, sistemde Türkiye genelindeki seçimlerin e, yani sayımların sonuçlarını e, Y S K'dan bile önce öngörebilecek bir sistem hazırlığı.
Kepez Turgut Özal Kapalı Spor Salonu yanındaki miting alanında partileri davet eden Cengiz, Antalya'mız için tarihi bir gün olacak diye konuştu. Cengiz, C H P'nin ittifak halinde olduğu diğer beş parti ve genel başkanlarıyla on dört Mayıs'a hazır olduğunu vurguladı.
Böyle bir şey yaptıysa e, nazar, Allah nazar değdirmesin yani. Akıl ve bilimden e, yana faydalanmak güzel bir şey.